Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli, bir kadar da besleyici bir kahvaltı tarifim var arkadaşlar. Peynirim var burada. Kanalımda mevcut. 20 Şubat tarihinde yayınlamıştım. Peyniri kendim yaptım. Şimdi peynirimi dilimlere ayıracağım ve peynirimizi kızartacağız. Kendi yaptığım peynirim arkadaşlar, tarifime bakabilirsiniz ve aynı şekilde sizler de peynirinizi kızartabilirsiniz. Dilim dilim şöyle peynirimizi doğruyoruz. Tavamı ocağıma aldım. Bir miktar tereyağımı koydum. Erimeye başladı. Çok azıcık da sıvı yağ ekliyorum. Yeterli. Yağımız eridi gördüğünüz gibi. Şimdi peynir dilimlerimi tavama alıyorum. Peynirlerimiz kızarmaya başladılar. 3 tane yumurtam var burada arkadaşlar. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, bir tanesini de şu kısma ekliyorum. Kişi sayısına göre yumurta sayınızı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet. Şöyle patlatıyorum sarılarını. Benim gibi böyle seviyorsanız patlatabilirsiniz. Üzerine hafiften tuz ekleyeceğiz. Hafif bir tuz ekleyelim üzerine. Yumurtayla peynirimi tekrar çeviriyorum.
İsterseniz bu şekilde üzerine bir kapak kapatıp, ben yumurtayı fazla pişmiş sevdiğim için fazla pişiriyorum arkadaşlar. Fazla pişirmenize gerek yok. Zaten peynirimiz kızarmıştı. Yumurtanızı bu şekilde yiyebilirsiniz ama ben çok pişmiş sevdiğim için yumurtalarımı pişiriyorum. Evet, harika bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Daha yeni yeni tariflerde görüşelim. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.